HATAY'IN alevlerle imtihanı bitmek bilmiyor... GEÇTİĞİMİZ AY SAMANDAĞ'INDAKİ ORMAN YANGINIYLA SARSILAN HATAY'IN BU KEZ İSKENDERUN İLÇESİ ALEVLERE TESLİM OLDU... İSKENDERUN'DA ilk yangın sabah saatlerinde Karayılan Mahallesi'ndeki ormanlık alanda başlamış, hızlı müdahaleyle kısa süre sonra söndürülmüştü... O yangının üstünden çok geçmeden öğlen saatlerinde Sarıseki Mahallesi'nde ikinci bir yangın çıktı... Rüzgarın etkisiyle geniş alana yayılan alevler bazı yerleşim yerlerine de sıçradı... Çok sayıda ev tahliye edildi. İhbar üzerine yangına 166 arazöz, 15 dozer, 3 insansız hava aracı ve 700 personel müdahale etti. Bazı vatandaşlarsa dev alevlere karşı evlerinin balkonlarından hortumla müdahalede bulundu. Sabahın ilk ışıklarına kadar süren yangın nedeniyle bazı ilçelerde elektrik kesintileri yaşandı. Yangın söndürme çalışmaları sırasında oluşan hortum da kameralara işte böyle yansıdı. Hortum Selma Yılmaz'ın içinde bulunduğu aracı yukarı çekti. Otomobilin tekrar yere düşmesiyle Yılmaz'ın beli kırıldı. Yangın 22 saat süren yoğun söndürme çalışmalarının ardından nihayet kontrol altına alındı. Yangında evlerini kaybeden bir çocuksa yaşadığı o anları gözyaşlarıyla anlattı.
Daha önce hiç bu kadar alev görmemiştim. Çok hızlı geldi, her tarafı yaktı.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli sabotaj ihtimalinin de değerlendirildiğini belirterek ellerinde benzin bidonu bulunan ve araçlarının arızalandığını söyleyen iki kişinin gözaltına alındığını söyledi. İki kişi sorgularının ardından serbest bırakıldı. Öte yandan Mersin'in Anamur ilçesinde çıkan ve 12 saatte kontrol altına alınan yangında 150 hektarlık alan küle döndü.